Onlar kimin? Ama bunlar benim.
Kim göndermiş onu sana?
Amcam.
Bir tek sen mi yiyeceksin?
Evet.
Biz yemeyeceğiz mi?
Yiyeceğiz.
Ha. Teşekkür ettin mi sen amcana?
Evet.
Hani söyle.
Bak bunu kim almış?
Kim almış?
Amcam.
Ay. Teşekkür ederim de.
Sizi değil.
Bize değil.
Evet.
Bir tek sana. Neden?
Ama bana.
Amcan sana mı göndermiş? Bize yok mu? Neden yok?
Ama bunlar çünkü benim. Neden seni size devam edin?
Neden?
Beyza da yemeyecek.
Kim yiyecek?
Beyza.
Kim yiyecek onları?
Ben yiyeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Sen yeme.
Tamam.
Bunları hepsi benim.
Tamam.
Saklayacağım bunları. Bak. Olmaz.
Tamam.
Olmaz.
Biz yemeyeceğiz yani.
Olmaz size. Siz olmaz, acıkmaz. Olmaz, kana bu kaşını böyle kaşınırsın.
Sen amcana teşekkür ettin mi?
Böyle kaşınırsın.
Tam teşekkür ederim amca de.
Şeker değil. Ama bu özden yeme bunları. Ama bunları yeme. Tamam mı? Çünkü ben yiyeceğim.
Tamam.
Bunları ben açayım mı?
Açma.
Babaanne.